Merhaba sevgili Türkiye. Bugün ben sizlere Türklerin altın beşiği olan Issık Göl'ü anlatacağım. Bu Atayurt programı. Bizimle beraber olun. Bazen sessiz, bazen dalgalı olan Issık Göl, Türk halklarının altın beşiği, Kırgız toprakların incisidir. Bizim göl genç bir güzel kız gibidir. Bazen güneş ışınlarında gümüş gibi parlar. Bazen gün batımındaki ışığı çalarak kırmızıya boyanır. Bazen ise elbisesini değişerek gök mavisiyle birleşir. Bazen de çocuklarını her zaman bekleyen anne gibidir. Kaç tane oğulları ve kızları ona içteki sırlarını anlatmak için gölün kıyısına gelirler. Gölün dalgaları seni dinleyerek başını sallıyormuş gibi olur. Hafifçe kafana esinti okşayarak problemlerine çözüm arıyormuş gibidir. Zaman zaman bir arkadaşın, kardeşin, kocan gibi dalgalar seni kucağına sıkı sarar, oynayarak sağa sola çevirir. Yani bugün Issık Göl hakkında sizlere anlatacağım. Koltuklarınızda rahatça yer alın. Bizim hayran olduğumuz gölümüzün bir efsanesi vardır. Kimse onun ne kadar doğru olup olmadığını bilmez. Ama bu efsane babadan oğula geçmiş, kulaklara dökülmüş ve her Kırgız'ın kalbinde kurşun gibi sıkışmıştır. Çok eskiden gölün yerinde büyük bir şehir yerleşmiş. Şehir ve onun etrafı çok zalim bir hükümdarın emrindeymiş. Şehrin kenarında yüksek bir uçurumun üzerine bulunan hanın beyaz sarayı her taraftan gözükürmüş. Hanın zenginliğini saymak mümkün değildi. Ama o daha fazlasını istiyordu. Şehrin yukarı tarafında büyük bir ırmağının kenarında güzel bir kızı olan yoksul bir adam yaşarmış. O adamın kızını çok kişi istemiş ama kız hepsini reddetmiş. Ve bunun nedeni onun rüyasıydı. Rüyasında kız bulutlardan beyaz atla inerek onun parmağına yüzük takan bir yakışıklı yiğiti görür. O yiğit, "Beni bekle, elinde bu yüzük bulununca kimse sana zarar veremez" der de kayıp olur. Dağdaki kızın güzelliğiyle ilgili haber bir gün hana da ulaşır. Han kendi askerlerine kızı saraya getirmelerini emrediyor. Hanın askerleri gelince kız gitmeyeceğini söylüyor. O zaman askerler onu güçle saraya götürürler. Sarayda kendisine gelen kız karşısında güzelliğinden zevk alarak bakarak oturan hanı görür. Han kıza en iyi elbiseleri ve pahalı hediyeleri teklif eder. Kız hepsini reddediyor. Çünkü kendi parmağındaki yüzüğü dünyanın tüm zenginliğine değişmezdi.
İyilikle kızı inandırmayan han ona güçle evlenmeyi düşünür. Ama sevmeyen zulüm kanla yaşamaktan kız ölümü seçer ve yüksek minarede aşağıya atlar. Kız yere düşüp düşmeden sarayın duvarları kırılmaya başlar. Her bir delikten saraya su girmeye başlıyor. Su her dakika yükseliyor ve sonunda bütün şehri kaplıyor. Öylece şehrin yerinde kızın gözyaşı gibi tertemiz, kalbi kadar sıcak ve kendisi gibi güzel bir göl yer alır. Sakin yaz gecelerinde o kızın sesini duyabilirsiniz derler. İyi havada gölün bazı yerlerinde su altında şehrin kalıntılarını da görebilirsiniz. Bu topraklarda eskiden büyük şehrin olduğunu eski zamanın haritalarında da çizilmiş. Issık Göl demek sıcak göl anlamına gelir. Eski zamanlarda başka bir ismi Tuzlu Gölmüş. Sonra da Timur Tuğ Nor ismini taşımış. Bu da Demirgöl anlamına gelir. Bu ismi Moğollar vermişler. Onlar buralara ulaşınca balığa dolu gölü görmüşler. Güneşte parlayan balıkların gümüş sırtları onlara bir metal gibi gözükmüş. Bir süre bu göl pis kokulu göl de denilmiş. Çünkü gölün çevresinde çok sayıda radon kaynakları bulunuyor. Topraktan dışarı çıkınca bu kaynaklar yer altından kendisiyle kokulu gazlar da getirirler. Issık Göl deniz seviyesinden 1623 metre yükseklikte bulunmaktadır. Onun yüz ölçümü 6124 kilometre karedir. Uzunu 182 ve genişliği 60 kilometredir. Derinliğiyle Baykal, Tanganika ve Nyasa göllerinden sonraki dördüncüsüdür. En derin noktası 700 metredir. En ilginçisi ise göle 80'den fazla büyük ve küçük ırmaklar kuyar ve bir ırmak da çıkmaz. Ama Issık Göl kendi boyutunu değiştirmez. Issık Göl'ün baharı özellikle güzeldir. Burada kışlayan beyaz kuğu, ördekler baharın başında diğer bölgelere giderler. Onların yerine başka kuşlar gelirler. Kanatını çırparak uçan turnalar ne kadar güzel görünüyor. Mavi kargaların sürüsünden gözleri ayırmak mümkün değildir. Issık Göl'de toplam göçmen kuşların 16 türü bulunur.
Gelirler, yuvalarlar, civcivlerini çıkartırlar. Kuşlar gibi buralara çok sayıda turistler de gelirler. Issık Göl'de sadece kaplıca turizmi değil, aynı zamanda alpinizm, kış sporları da gelişmiştir. Seyahatçılar da çok sayıda gelirler. İnsanlar taze hava ile nefes almak, tertemiz suda yüzmek, göl etrafındaki dağlardaki çayırlarda gezerek hayatının keyfini çıkartırlar. Issık Göl'ün havası temiz ve nemli, iklimi ılımandır. Issık Göl her tarafından dağlar ile çevrilmiş. Güngöy Teskey Alato kendi doruklarıyla mavi gökyüzünü diremiş gibi. Gölün turkuaz rengi üzerinden dağlara bakınca ortaya çıkan güzelliği anlatamazsın. Issık Göl'ün güzelliği hakkında çok şiirler ve birçok şarkılar yazılmıştır. Bizim büyük şair Alıkul Osmanov için Issık Göl tükenmez konu olmuştur. Her Kırgız Issık Göl anlatmak isteyince hemen Alıkul'un satırlarından başlar. Issık Göl bazen sakin, bazen dalgalıdır.
Şu an biz Issık Göl kenarındaki ilk şehir Balıkçı'dayız. Burasını biz Rüzgar şehri de diyoruz. Çünkü Kırgızistan'daki iki büyük rüzgarın, Ulan ve Santaş'ın tam karşılaştığı yerdir. Bundan dolayı hep rüzgar oluyor. Önceden burası taşlı çölmüş. Ve böyle taşlı, rüzgarlı olduğu için bazı insanlar sevmiyorlar. Ama ben bu şehirde büyüdüğüm için bizim için taşı altın ve kumu gümüştür. O yüzden şehrimizi çok seviyoruz.
Kentin yerleşmesinden önce çok eski zamanlarda burası taşlık bir çöldü. Kırgızlar burada büyük kurultayları yaparlardı. Gelen herkes kendisine bu taşlar üzerinde oturacak bir yer bulabilirdi. Küçük taşlarla da oylama yapılırdı. Kurultaya katılan her bir adam bir taş alarak onu kararına göre bir tarafa yerleştirirdi.
Şu gördüğünüz boğumu biz Kalmak Aşu diyoruz. Çünkü kalmaklar o taraftan inmiş ve kendi topraklarını korumak için binlerce Kırgız askerleri de çıkmış ve burada tam gördüğünüz bu yerlerde büyük bir savaş olmuş. Şimdi de o dağların arka tarafında Kazakistan yerleşmiş.
İlk 19. Asırda buralara yerleşen ilk Rus göçmenleri buraya Ribaçi diye ad verdiler. Bu da balıkçıların oturduğu yer demekti. O zamanları Issık Göl'de balık çok fazlaydı. Kırgızlar balık yemezdiler. İşte o zamanları burada ilk balıkçılık karteleri kurulmaya başlar ve onların çalışmalarını bugüne kadar sürdürüyorlar. 1954 senesinde burası şehir statüsünü alıyor. 1989 senesinde Rusça olan Rıbaçı ismi Issık Göl şehri diye değiştiriliyor. Sonra da 1992 senesinde önceden kullanılan Kırgızca balıkçı ismini geri alıyor. Balıkçı şehri Orta Asya'nın doğusundaki demir yolun kilitlenme noktasıdır. İleri yolunuzu ya arabayla ya gemiyle devam edebilirsiniz. Ve Balıkçı'da kendi gemiciliği de vardır. Kışın Issık Göl aslında donmuyor. Ama en ilginç şey burada buz kıran gemiyi de görebilirsiniz. Ama bazı kıyılarda çok soğuk olduğu zaman 30-50 santimetrelik buzlar da donabilir. Biraz ilerlediğimizde Çolpan-Ata şehrine geliyoruz. Çolpan-Ata Issık Göl'ün tam tatil merkezidir. Kışın burada 10.000 kişi oturuyorsa yaz aylarında burada 200.000'e kadar çıkıyor. Çolpan-Ata'nın kendine ait bir hikayesi de vardır. Çolpan-Ata gölün kuzey kıyısına yaklaşık tam ortasında bulunmaktadır. Hatta Sovyetler Birliği sırasında burası bir kaplıca kenti olarak tanımlanır. Ve ona göre bu şehirde hiçbir büyük üretim fabrikalarını bulamazsınız. Şehrin etrafında kıyı boyunca çok sayıda kaplıca ve tatil köyleri yerleşmektedir. Onlar bütün SSCB için inşa edilmiştir. Ve buraya eski büyük ülkenin tüm vatandaşları gelmeyi severlerdi. Birçok insan dinlenmek için buraya gelip bu yerlere aşık oldular. Devamında buraya yerleştiler. Şehrin ve komşu köylerin çok uluslu olduğundan nedeni budur. Bu elverişli konuma ek olarak Çolpan-Ata'nın balı ünlüdür. Çünkü hemen şehir sonrası çeşitli otlara zengin dağlar yerleşmiş. Çolpan-Ata Bişkek'e 240 kilometrelik bir mesafede yer almaktadır. Bugünkü Çolpan-Ata şehrin yerinde eskiden bir fakir çoban yaşamış. O karısıyla birlikte bir zengin beyin koyunlarına bakarmış. Onların uzun zaman çocuğu olmuyor. Sadece ihtiyarlayınca bir kızı doğulur. İlk yıldız Çolpon yıldız gibi güzel olsun diye kıza Çolpon ismini veriyorlar. Ve gerçekten kız çok güzel.
Ve zeki olarak büyüyor. Kız büyüyünce annesi hastalıktan ölüyor. Çolpon'un güzelliği hakkındaki söz o yerin beyine kadar ulaşıyor. Ve bey kızın babasına kızı istemeye adamlarını gönderir. Hayatı boyunca yoksullukta yaşayan çoban kızına daha iyi bir yaşam isteyerek kızını vermeyi kabul eder. Kızı bu ihtiyar beye verilmemesini babasını bayağı ikna etmeye çalışır. Ama babası kendi fikrini değiştirmez. O zaman gitmeden önce bu topraklarla vedalaşmaya babasından izin isteyerek kız yüksek dağlara doğru gider. Dağlara, taşlara kendi kaderini anlatır. Oralarda uzun zaman oturur ve ağlar. Sonunda böyle hayattan ölüm iyi olduğunu düşünerek yüksek bir dağdan atlamaya karar verir. Ve kendisini aşağıya bırakırken bir taşa dönüşür. Babası Çolpon'u akşama kadar evinin yanında bekler. Kızı geri dönmeyince onu aramaya dağlara tırmanır. Dağdan kızının bir taşa dönüşen halini bulur. Sevgili eşini ve tek kızını kaybeden çoban o taşın yanında oturur ve ağlamaya başlar. Hayatının devamında bir mana görmeyince o da dağdan atlamayı düşünür. Aşağıya atlarken babası da kız gibi bir taşa dönüşür. Şehrin yukarıdaki tepelerine iyi bir havada bakınca uçuruma atlayan kızın ve babasının taş halini görebilirsiniz. Öylece insanlar bu yerleri Çolpon kızın ve babası adından Çolpon Ata diye adlandırmışlar. Çolpan Ata şehrinin yeni güzelliklerinin birisi elbette Ruh Ordo tesisidir. Bu tesisin temel fikri tüm insanlığın manevi, tarihi, dini bir olduğunu göstermektedir. Ne kadar zaman geçmişse de ne kadar problem yaşamayalım, bu temel değişmeden her zaman aynı kalır. Ve bunun bir sembolü olarak küçük bir alanda bir Müslüman camisi, Pravoslav ve Katolik kilisleri, Yahudi sinagogu yerleştirilmiş. Bu da dinlerimiz farklı olabilir ama yaratıcının tek olduğunu göstermektedir. Ve hepimiz tek bir tanrı altında, aynı toprak üzerinde yaşıyoruz demektir. Ruh Ordo tesisinin tüm alanında dünya çapında tanınmış insanlar anıtları yerleştirilir. Bunlar Atatürk, Yeltsin ve Nazarbayev gibi siyasetçiler, Sayakba Karalayev ve Bulat Okudjava gibi sanatçılar. Bu sadece bu insanlara olan sevgi ve saygı değil. Bu tüm dünyadaki insanların bir olduğunu göstergesidir. Bizim birbirimizden farkımızın olmadığını, değerlerimizin aynı olduğunu anlatır. Binaların ve heykellerin tam ortasında küçük bir su akıntısından dönen bir büyük ve ağır taş yerleştirilmiş. Bu da bizim değerlerimizin ne kadar hayali olduğunu gösterir. Gölün tam kenarında bizim Ayçürük annemizin heykeli yerleştirilmiş. Ayçürük iki dev kuğuları suya doğru uçuruyor.
Ve onlar kolayca tüm Ruh Ordo tesisini göl üzerinden uzaklara çekiyormuş gibi gözüküyor. Tesisi gezme turu Kırgız ulusal müziği dinleyerek geçer. Ruh Ordo gerçekten dünyada eşsiz benzersiz bir tesistir.
Buraya gelen bazı insanlar kendi gizli dileklerini söyleyerek böylece zile vuruyorlar. Ve kendi dileklerinin gerçekleşmesine inanırlar. Belki de öyledir.
Bunun sırasında Çolpan-Ata şehrinde bir açık hava müzesi yerleşmiş. Bu petrogliflerin bir doğal toplantısıdır. Bu müze 42 hektarlık bir alanı kapsamaktadır. Bizim atalarımızın bize bıraktıkları mesajlar 5000'den fazla taş üzerinde olduğu söyleniyor. Bu yer dünyanın en büyük doğal anıtlarından birisi sayılır. Bu nedenle UNESCO'nun listelerine kayıt edilmiştir. Yaklaşık 13.000 yıl önce buzulları eriyerek yüksek dağlardan bu taşları geçit boyunca aşağıya sürüklemişler. Sonraki birkaç bin sene içerisinde taşlar güneşe yanmış. İlimin diliyle üzerleri demir ve manganez oksitiyle kaplanmış. O da siyah rengi veriyor. İşte bu bahsettiğimiz tesisin başkalara benzersiz olan özelliğidir. Dünyanın her tarafında petroglifler taşa dövülerek yapılırsa, burada ise onlar patine üzerine anlattığım siyah kaplamaya çizilmiştir. Bu taşların özelliğini anlayan insanlar buraya gelmeye başlıyorlar. Göçebe halklar burada putperest törenlerini gerçekleştiriyorlar. Burada ödüllerini gömmüşler. Kendi tanrılarına tapıyorlar. Burası kutsal olarak kabul edilmiş. İlk olarak buraları Saklar kullanmışlar. Onların sonrası Üsünler gelmeye başlıyor. Daha da sonra Türklere, sonra da Kırgızlara geçmiş. Ve bu taşlara onların hepsi çizdikleri resimlerini bırakmışlar. O resimlerde yaşamlarını anlatmışlar. İnsanlar kendileri burada oturmamış. Çünkü onların inançlarına göre insanoğlu yaşadığı yeri kirletir. Oranın kutsallığını kaçırır olarak sayılırdı. Tüm resminin %70'indeki keçi çizilmiş. O zamanları keçi bir kutsal güneşli hayvan olarak kabul edilirdi. Ve bu nedenle onların resmi taşın sadece güneşli tarafından dövülmüş. Kalan resimlerde ise leopar, atlar ve develeri bulabilirsiniz. Resimlerin şekilleri, doğası, uygulaması ve çiziliş zamanlamasına göre bilim adamları Issık Göl bölgesinde hangi tarihlerde hangi halklar oturduğunu tespit ediyorlar. Onlar için neyin kutsal olduğunu, ne iş yaptıklarını, nasıl bir hayat geçirdiklerini öğreniyorlar. Ve bu taşlar daha da çok ilginç bilgileri bize verebilirler. Petrogliflerden ayrı olarak burada taşlardan dizilmiş olan ritüel yuvarlak çevreler vardır.
Onların sayısı 100'den fazla. Bu çevreler değişik boyutlarda. Onların büyüklüğü sülalenin statüsüne göre değişirdi. Bu müzenin içerisinde birçok eski mezarlıklar bulunmaktadır. Tabii ki çoğu Orta Çağ'da yağmalanmış. Ama günümüze kadar ulaşan kalıntılar bile bize o eski zamanlarda insanlar nasıl bir hayat geçirdiklerini anlamamız için büyük bir yardımcı oluyorlar.
Şu an biz Kırgızistan en meşhur yeri olan Жети-Өгүz'deyiz. Жети-Өгүz, yedi öküz demektir. Şimdi arkamda görüyorsunuz çok ilginç bir dağ. O da Jarılgan Жүрек ismini taşıyan dağdır. Yani jarılgan жүрек, parçalangan yürek ya da ikiye bölünen yürek demektir. Bunun da kendisine ait ilginç bir hikayesi vardır.
Eski zamanlarda buralarda 76 yaşındaki bir han beylik ediyormuş. Bir günü avcılık yaparken han geceleri ay ve gündüzleri güneşle kıyaslanabilir çok güzel genç bir kızı görür. Han kıza hemen aşık oluyor. Evine dönünce yiğitlerini göndererek gördüğü kızı kendi haremine hemen getirmelerini emreder. Onu duyan kız sevgilisiyle yüksek dağlara kaçıyor. Ama fazla uzaklaşamadılar. Kaçakları yakalayınca hanın yiğitleri oğlanı öldürerek kızı hana götürüyorlar. Sevgilisinden ayrılan ve onsuz yaşamak istemeyen kız imkanını bularak bir kayadan aşağı atlıyor. Aşağıdaki taşlara düşerek kız da canını Tanrı'ya teslim ediyor. Böyle güçlü bir aşka dayanamayan kaya tam ortasından çatlıyor. Aynen o güzel kızın kalbi gibi. Öylece doğa bir aşk kırıklığını sembolünü yarattı. Жети-Өгүz sadece doğal güzelliğiyle ünlü değildir. Burada maden ve radon su kaynakları bulunmaktadır. Bu sular birçok hastalığa ilaç olduğundan dolayı buraları senenin her mevsiminde dolu olur. Ve bugüne kadar buralarda eski Türk geleneğine göre yanındaki ağaçlara beyaz bez bağlanan kaynakları görebilirsiniz. İnsanlar onlara araşan derler. Bu da eski Türkçeden çevirince şifa anlamına gelir.
Şu an biz İpek Yolu'nun en önemli noktaların birindeyiz. Şu gördüğünüz köyün yerinde eskiden Barskan şehri yerleşmiş. Uygur Kağanatı'nın sonra da Türk Kağanatı'nın en önemli şehirlerinden biriymiş. Bir de ünlü Mahmut Kaşgarlı da burada doğmuş, yaşamış, bir de eserlerini burada yazmış.
Göl kıyısında yer alan o şehir dağlara kadar uzanıyordu. Çin'den gelen kervanlar yüksek dağları geçerek Barskon geçidi boyunca şehire inerlerdi.
Barskon büyük çekiç demektir. Uygur Hanlığı'nın önemli merkezi olduğundan dolayı Barskon şehrinde kervansarayı ve ünlü çarşılarının yanında kendi medreseleri ve gözlemevleri de vardı. Kaşgarlı Mahmud tam burada doğmuş ve büyümüştür. Bu nedenle Orta Asya'da Barskonlu Mahmud diyen isimle de tanınır. İşte buradan Türk kelimelerini toplamaya ve ünlü sözlüğünü yaratmaya uzun bir yolculuğa gitmişti. Adamlar o zamanları kendi şehri için bu yerleri boşuna seçmemiştir. Burada anlatılmaz bir doğa güzelliği vardır. Sovyet döneminde uzaydan yeni inen astronotları rehabilitasyon için buraya getirirlerdi. Ama Barskon şehri günümüze kadar saklanmadı. Birçok kırıcı savaşları geçirdi bu şehir. Ve sonunda tamamen yıkılmış. Bize kadar sadece köye ait kalan ismi ulaştı. Burası ben bahsettiğim Tuzlu Göl. Bazı insanlar burasını Şor Göl diyorlar. Şor yani Türkçe'ye çevirince fazla tuz anlamına gelir. Ve bu gördüğünüz de beyaz kar değil. Tuz. Bu Issık Göl'ün aslında kalıntısıymış. Issık Göl'ümüz azalınca dağların arasında kalan bir göle oluşmuş. Asırlar geçince de suları buharlanmış ve fazla yani tuzları da fazlalanmış. İşte deri hastaları ve başka bir hastalarına yani tedavi için insanlar geliyor. Birkaç hastalara yani dertlere ya derman olan gölümüz yani şu gördüğünüz Tuzlu Göl'dür. Gerçeği ben de ilk defa geliyorum. Çok meşhur bir göllerimizin biridir bu da.
Issık Göl bölgesi Avrasya kıtasındaki insanların ilk oturduğu yerdir. O yüzden buralara ait hikayeler çoktur. Onun biri de bu Mancılı Ata mazarı hakkındadır. Mancılı Ata mazarı özel bir enerjiye sahiptir. Bir de kadınların buraya pantolonla başörtüsü girmesi yasakmış. Ben de pantolon üzerine elbisemi giydim. Başörtünün de bir çaresini buldum. Şimdi de beraber içeri girip bunun sırlarını öğrenelim. Manas Destanı'nda bu bölgeden bahsediliyor. Uzun zaman boyunca hiç çocuğu olmayan Jakıp Han bu büyülü yerin olduğunu öğrenerek buraya Altay'dan geliyor ve Tengir'den ona bir oğul vermesini istiyormuş. Altay'a döndükten sonra oğlu doğuyor ve ona Manas ismini veriyormuş. O zamandan beri Kırgızlarda eğer sağlık istiyorsan Issık Ata'ya git. Eğer zenginlikleri istiyorsan Çolpan Ata'ya git. Eğer taht istiyorsan Koçkor Ata'ya git. Eğer çocuk istiyorsan Mancılı Ata'ya git derler. Efsanelere göre eskiden burada Mancılı adındaki çok dürüst bir adam yaşarmış. O adamın ruhu çok temiz ve kendisi çok dürüst olduğundan dolayı onun tüm dilekleri gerçekleşirmiş. Çeşitli hastalıklardan muzdarip olan binlerce kişiyi tedavi etmiş. Bir sefer buradan çocukları olmayan bir aile geçiyor. Onların derdini dinledikten sonra Mancılı Ata göklerden onlara bir çocuk verilmesini istiyor. Bir süre sonra o ailede gerçekten bir çocuk doğuluyor. Çocuksuzlara çocuklu olabilme mutluluğunu yaşatan ihtiyar ile ilgili söz tüm bölgeye çok kısa zamanda duyulur. Ölümünden sonra Mancılı Ata buraya gömülmüş diyorlar. Ama o kişinin ölümüne rağmen insanlar çocuk istemeye buraya gelmeye devam ediyorlarmış. Ve o zamanlardan bugünlere kadar buraya bir bebek isteyen insanların ziyareti kesilmiyor. Buraya farklı dinlerdeki değişik milletlerden insanlar gelir. Herkes kendi dillerinde dileğini söyler. Temiz kalbiyle ve güçlü bir inançla gelen herkesin sonra çocuğu olduğunu söylüyorlar. Ateist Sovyetler Birliği zamanında bile buraya olan inancı durduramadılar. Bu topraklar güçlü bir enerjiye sahiptir. Böyle bir yerin olduğunu duyarak buraya Sovyet Birliği Bilimler Akademisi'nden bilim adamları geliyorlar. Tüm etrafı kendilerinin akıllı cihazları ile ölçüyerek burasının özgünlüğünü kabul ediyorlar. Hatırlarsanız ben Barskon'a götürülen astronotlar hakkında anlatmıştım. Onlar buradan geçerken her zaman duraklama yaparak bu beyaz tepelere tırmanırlardı ve pozitif enerji tahsil ederlerdi.
Burası bir cami gibidir. Herkesin buraya temiz düşünceleriyle geliyor ve buraya kendisine bir pozitif enerjini ekliyorlar. Ve bu enerji toplanarak büyük bir küme dönüşür. O yüzden Kırgızlar burayı mazar diyerek kutsal olarak kabul ederler. Buranın daha bir ilginç tarafı birçok su kaynağının bulunmasıdır. Birbirinden sadece birkaç metre uzaklıkta bulunan kaynakların farklı bir tadı vardır. Ve her bir kaynak çeşitli rahatsızlıklar için tedavi olduğu söyleniyor. Biz Kırgızlar Mancılata bu şekilde hala bize iyilik yapmaya devam ettiğine inanıyoruz. Böylece Issık Göl'le ilgili programımız sona ermiştir. Sizleri buralarda dört gözle bekleriz. Haftaya Kırgızistan'ın başka güzel yerlerini anlatırım. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.